Günaydın.
Günaydın.
Ne zaman uyandın?
Şimdi
Hayırdır bu kadar erken?
uykumu aldıysam demek.
Çok mu rahat uyudun?
Çok. Ben bir Emir'e bakayım.
Ben de bize kahvaltı hazırlayayım, ne dersin?
Harika olur derim. Ağlıyor.
Geldik babam, geldik.
Günaydın babası.
Günaydın oğlum. Oh!
Ay bana seslenseydiniz keşke.
Biz hallettik Seher, sağ ol.
Ay bize kahvaltı yaptırmayacak. Altını değiştirmem lazım benim.
Öyle mi yapmış bu? Benim de hemen hazırlanmam lazım aşkım. Çıkmam gerekiyor.
O zaman kahvaltıyı yarın yaparız beraber.
Ondan sonraki günde yaparız. Ondan bir sonraki günde yaparız. Artık bütün günler bizim.
Günaydın çocuklar.
Günaydın babaanne.
Günaydın.
Bu yaramaz uyutmadı mı yoksa sizi ha? Uyutmadın mı sen bakayım bak?
Erken kalktı.
Günaydın oğlum.
Günaydın babaanneciğim.
Ne o, sen çıkacak mı yoksa?
Evet babaanne, sabah erken bir toplantım var.
Ha, kahvaltı etmeden yani.
Yine maalesef bu hafta işler biraz yoğun.
Ne yapalım?
Hatta bana müsaade. Akşam görüşürüz.
Tamam canım.
Görüşürüz babaanne.
Görüşürüz. Kolay gelsin oğlum.
Ah. Hadi hoşça kalın.
Babaanne, ben bir Emir'in altını değiştireyim, kahvaltı yapalım, sonra da karşılıklı güzel bir kahve içeriz.
Aa, çok iyi olur. Ben de sonra Filizlere gideceğim. Eve çıkıyorlarmış bugün. İkizleri görmeye gideceğim.
Aa, süper, ben çiçekçiye uğrarım, oradan da Filiz'e geçerim.
Kahvaltımızı edelim, hazırlanalım. Ha?
Tamam, geliyorum hemen babaanne.
Yıldız, ben dinliyorum.
Yıldız Hanımcığım çok müjdeli bir haberim var. Sizinkiler barışmış.
Aa, Aa, ay ne diyorsun Seher? <laughs> Ağzından bal damlıyor vallahi. Çok yaşa be Seher.
Artık ben de müjdemi isterim.
Merak etme, merak etme. Müjden hazır olacak. Bir çeyreğin hazır. Bekliyoruz. Gerçi daha önce ben sana bir bilezik, neyse bir de yetmez iki çeyrek veriyorum.
Ay 4 çeyrek, 14 çeyrek. Bana altın ver Yıldız Hanım. Ay. <laughs>
Tamam abartma istersen değil mi Seher? Sanki kendi barıştırmış. Neyse sen duyu organlarını ve algını iyice aç, etrafına bak. Daha iyi istihbarat bekliyorum, safsın çünkü. Bak yani hani bazen diyorum ki acaba bol bol pekmez mi içsen sen zihnin açılsın diye. Neyse hadi hoşça kal.
Emredersiniz.
Yıldız ben. <laughs> Ay o kadar mutluyum ki Fikret. Onur'la Lale barışmışlar, düşünebiliyor musun?
Aa, şaka yapmıyorsun değil mi hayatım?
Ay bunun şakası mı olur Fikret?
Olmaz tabii, olmaz hayatım, olmaz.
Kaç gündür ürtiker oldum ben burada ama sen farkında bile değilsin değil. Bakayım. Evet farkında bile değilsin. Değilsin ama ben sana kızmayacağım Fikret çünkü çok mutluyum.
Allah, Allah'ım şükürler olsun sana.
Düşünebiliyor musun? Onur tekrar holdingin başına geçiyor ve o Erol de tekrar Gereksiz İşler Müdürlüğü'nün başına geçiyor. <laughs>
Evet hayatım.
Ne yapıyorsun Fikret? Fikret ne yapıyorsun? Bak ben zayıflıyorum, sen şişmanlıyorsun. Ben zayıflıyorum, sen... Ama yapma bak, balkon ileriye doğru gidiyor. Yeme lütfen. Yeme lütfen.
Tamam.
Bırak o çatalı lütfen.
Bıraktım, bıraktım hayatım, tamam.
Ha! Hazırlan da gidelim. Ben Betül'ün suratını şu haldeyken görmeden yapamam Fikret. <laughs>
Tamam hayatım.
Fikret!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.